Arkadaşlar merhaba. Sabah uyandım, pazara gittim. Pazardan kabak aldım, bir dilim. Ben daha önce hiç kabak yapmadım bu arada, itiraf ediyorum. Kabakla çok aram olmadığı için. Normalde her türlü kabağı severim ama bal kabağını çocukken çok yediğim için falan böyle yiyesim yok. Hiç de yapmadım açıkçası. Ama Nuri son iki haftadır kabakta kabak, kabakta kabak sayıklayıp duruyor. Ben de pazardan bugün böyle bir kabak aldım. Kabağın da bir sürü çeşidi varmış. Hiçbir bilgim yok açıkçası. Kestane kabağı, ne bileyim, böyle adam saydı. Bir sürü çeşidi varmış. Orta ayarda bir kabak aldığımı düşünüyorum. Sonra dedim ki keşke kestane kabağı mı alsaydım. O daha lezzetliymiş, öyle söylediydi. Bilmiyorum açıkçası. Bir dilim Nuriye yeteceğini düşünüyorum. <laughs> Yapmasını da bilmiyorum ama internetten tarifine bakacağım. Fırında yapmayı düşünüyorum. Bir de tahin aldım. Tahinli istiyor çünkü. Bakalım acemiliğime bu kabağın lezzeti nasıl olacak? Bilmiyorum. Ama şöyle bir durum da var. Kabak cinsini anlamadığım için acaba doğru kabağı mı seçtim? Ondan emin değilim işte. Biriniz yazın, doğru kabak mı? Yani rengine biraz bakarak almaya çalıştım. Hani renginin böyle sarılığı onun lezzetli olabileceğini hissettirdi bana. Diğer meyvelerdeki gibi. Ona göre aldım. Neyse, bunu bıçak kesecek mi ya? Keşke dilimletseydim. Neyse. Bir de pazarda bir acayiplik var. Kilosu üç yüz olan çilek, yani sadece belirli tezgahlarda birkaç yerde olan çilek, bu hafta bütün pazarda her yerde çilek vardı. Ve üç yüz olan çilek garip bir şekilde yüz otuz liraydı. Ve ben pazara öğlen civarı gittim. Akşam üzeri gitsek herhalde daha uygun olur. Neden ucuz acaba? İnsan artık şüpheleniyor, biliyor musunuz? Bir anda üç yüz T L'lik çilek nasıl oluyor da yarı fiyatına iniyor diye şüphelenmiyor değil. Ama görünüşte güzel görünüyor. Göründüğü gibi tabii ki sera çileği bu zamanda zaten başka yerde olmaz. Biliyorsunuz ben bunları yıkıyorum, ayıklayıp, doğrayıp dipfrize atıyorum. Süheyla ile ikimiz buzlu yiyoruz. Denk gelmişken de dedim alayım. Güzel de görünüyor. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama gayet güzel görünüyor. Yani böyle artık ucuza satılan şeylerden insan şüpheleniyor. Hele ki son günlerde böyle sürekli insanların her şeyden zehirlenme olayı var ya, artık korkutuyor. Neyse bakalım. Aklım kabakta. Şu çileği halledeyim önce. Çilekleri bol suda yıkadım arkadaşlar. Leğene doldurdum, iyice yıkadım. Çünkü yani kum gibi bir şey vardı. Şöyle temiz görünüyor. Şimdi hepsini ayıklayacağım. Bu arada çok taze. Ama sanki bununla bu farklı gibi. Yani bu daha şey, yaprakları şey büyük, rengi açık. Bunun yaprakları daha küçük ve rengi daha koyu. Hmm, farklı cins sanırım. Acaba hangisi daha lezzetli? Neyse, ikisini karıştıracağım artık. Bir Karışınca belli olur. Ya da ayrı ayrı tadına bakayım. Bir daha ona göre alırım. Ama çileğin koyu renklisi lezzetli olur. Bakalım, bir tane deniyorum. Bu bayağı ekşi, kivi gibi. Bildiğiniz kivi gibi. Çileği ilk defa böyle ekşi denk geldi. Şimdi diğerine bakıyorum. Hmm. Arkadaşlar garip bir şekilde bu daha lezzetli. Tatlı ve aroması daha iyi. Normalde bunun daha iyi olması gerekmiyor mu? Aha! Kabakta o zaman yanıldım mı? Kabağın rengine bakarak aldım. İnşallah çilek gibi yanılmam. Şu görüntüye var ya, şu görüntüye bayılıyorum. Yani bir tek ben miyim bilmiyorum. Gerçekten çileğin görüntüsünü, kırmızı meyvelerin görüntüsünü gerçekten çok seviyorum. Kimse bana demedi ki <laughs> bu kabağın soyması çok zor. Bak bunu iyice soyamamışım mesela. Bunu şimdi şey yapacağım. Suya değince mi çıktı bu yeşiller ortaya ya? Bir daha soyulmuş kabak alayım bari. Tabii bugün yapabilirsem. Çok da sert. Fırında kaç saatte pişer? Biraz sonra nette bir tarif bakacağım. Fırında mı olur? Fırında düşündüm ilk etapta ama yoksa ocakta mı daha iyi olur bilmiyorum. Şu yeşil olan yerleri suya değince çıktı galiba yıkayınca. Oraları yine alayım. Herhalde zor pişer oraları. Evet. Bugün ilk defa kabak yapacağız. Bakalım inşallah güzel bir şey olur. Nuri kaç gündür kabak sayıklıyor. Bunları da şimdi paketleyip dipfrize atacağım. Süheyla'ya hazırlık yapıyoruz. Arada ben de yiyorum açıkçası. Üzerine çikolata döküyorum. Bazen yasak ama yine de işte bazen kuralları aşıyorum. Evet. Arkadaşlar tavada yapmaya karar verdim. Çünkü fırında çok uzun sürüyor. İnternetten bir tane tarif baktım. Tarifte tencereye alın diyor. bir kilo kabağa iki su bardağı toz şeker diyor. Ama bir, ben bir buçuk koymayı düşünüyorum. Çünkü biz çok tatlı sevmediğimiz için dengeleyeceğini düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Şimdi bunun üzerine iki su bardağı, yani benim kendi ölçümle bir buçuk su bardağı şekeri koyacağım. Sonrasında birkaç saat bekleteceğim, iki saat kadar. Sonrasında açacağım altını. Şekerle birlikte sulanıyormuş, kabak suyunu salıyormuş. Ee, sonra yavaş yavaş pişiyormuş. Piştikten sonra da üzerine tahin dökülüp yeniliyormuş. Belki pişirdikten sonra kısa bir fırınlama da yapabilirim, bilmiyorum ama şu an için e, tarif ettiği şekilde e, şekerini dökeceğim ve bekleteceğim. Sonrasında da ocağa alacağım. Kısık ateşte pişmesi için bekleyeceğim de bu kabak çok sert ya, nasıl pişecek onu da bilmiyorum açıkçası. Paşa buradayım, bağırıp durma.
Arkadaşlar <laughs> buraya ben bir bardak koydum. Yani bilmiyorum. Bence bir buçuk bardak çok fazla gelir gibi. İki bardak diyor ama sanki bir bardak bile çok gibi. Keşke daha önce yapmış olsaydım. Cidden. Neyse, bir bardakla yetineceğim. Çünkü gözüme fazla geliyor yani. Daha önce yapmamış olabilirim ama biraz göz var, nizam var dedikleri şey gibi. Bir bardaktan fazla katmayacağım. Yani deneyeceğim. Olmazsa bir dahaki sefere dediği gibi ölçüde yaparım. Ama şu an için sadece bir bardakta bırakacağım. Arkadaşlar çilekleri dipfrize attım ama onları çekerken sizinle paylaşmadım. Şimdi göstereyim. Düşme. Böyle paketledim çileği. beş paket oldu. Biraz da Nuri'ye bıraktım yesin diye. Bunlar, e, bunlar derken açıldın mı sen? Açılmış bir saniye. Hı. Açılma. Dökülme lütfen. Hı. Kontrol edelim. Hı, tamam. Bunlar şey oluyor işte, böyle cırt cırtlı olduğu için cırtını açıyoruz. İçinden yediğimiz kadar alıyoruz. Bir şey çıkardığın zaman böyle çokça hepsi yenmiyor. E, buzdan bir şeyi de çıkarıp tekrar dondurmak olmuyor biliyorsunuz. Zaten çilek meyve olduğu için hemen eriyor. Tekrar tekrar kontrol ediyorum bu arada cırtlarını. Bu arada size tavsiyem bunları tercih edin. Bunlar daha iyi. Bir daha bundan alacağım, bu cırttan. Bunları da daha önceden attıklarım bu arada arkadaşlar. Ya ben böyle işte dek geldiği zaman elimden geldiğince her şeyi stokluyorum ki sonra canımız isteyince çıkarıp yiyoruz. Bunlar zaten ta önceki bahçemden hatırlıyor musunuz? Vişne topluyordum, sizinle paylaşıyordum. Oradaki vişnelerim. Şimdi nerede buluyorsun böyle güzel vişneyi? Bu arada zaten bu sene vişne de olmadı, kiraz da olmadı. Bunlar da geçen gün A yüz birde denk gelmişti, aldım. Tatlı yaparken kullanıyorum diye, hazır bulunsun diye iki tane dipfrize attım. Bunlar da domateslerim. Domates bu şekilde kullanmak çok iyi oluyor. Hemen bunu mikrodalgaya yüz yirmi saniyeliğine, dakikalığına, dakika demeyelim de saniyeliğine koyuyorum. Çözüyor. Sonrasında iyice çözmüyor bu arada. Kullanıyorum. O zaman hiç koku olmuyor. Benim buzluğum bu şekilde. Tabii dipfrizim ayrı. Bu dolabın buzluğu. Yeşilliklerimi de böyle koyuyorum. Nanedir. Kışın her zaman şey olmuyor diye. Bu sene denemek için salatalık, dereotu, nane koydum bunun içine. Bir deneyeceğim, tadı nasıl olur bilmiyorum. Dolap sinyal veriyor. Kapatıyorum. Kısaca böyle.
Biraz önce şu gördüğünüz şapşiyi balkonda unutmuşum. <laughs> Balkona çıkmış. Fark etmemişim, balkonda kalmış. Kapıyı örtmüşüm. Şurada bir bakıyor masum masum, bir görmeniz lazımdı. Nuri görmese ben hiç göremeyecektim. Ondan sonra Popişi donacaktı. Neredesin? Popişim buzlu tartış dışarıda. Duydun mu beni? Kofi. Ya tüyün de yok. Ama var ya kapıda bir bakıyor. Böyle küçük Emrah moduna almış. Beni attınız der gibi. Öyle masumdu ki. Normalde hiç öyle değil zaten, biliyorsunuz. Değil mi oğluşum? Şapşik. Evet. Gördüğünüz gibi kabaklar pişti. Çatalla birkaç delik açtım. Yani kıvamı iyi bence yani. Ama suyu çok fazla. Bu normal mi? Bir kabaktan bu kadar su çıkacağını hiç düşünmemiştim. Ben de altını açtım. Ve kapağını açtım. Dedim yüksek kaynarsa suyunu çeker. Ee, iyice de yumuşamadan suyu gitmiş olur diye düşündüm. <laughs> İnşallah olacak gibi. Bakın kıvamına. Güzel görünüyor. Bilmiyorum ya. Bakalım Nuri beğenecek mi? Bu arada güzel kokuyor. Böyle sizinle son anında paylaşayım istedim. Bu arada çok basitmiş. De bu su nasıl gider onu bilmiyorum. Suyun tadına bakayım. Çatalla. Ha. Güzel. Hiç kabak tadı yok ki. Şekeri de iyi bu arada. İçine girdi mi ki acaba şeker? Bunu şey yapsam, yüksek ateşe alsam, dibini sardırmadan kızartsam nasıl olur ki? Biraz kırmızı olsa. Arkadaşlar, kısacası başardığımı düşünüyorum. Bunu ben de yerim. Son durumu bu şekilde. Şimdi buraya yüksek ateşe alacağım. Orada biraz daha kızartacağım. Yani dibine sardırmadan. Çünkü hemen sarabilecek gibi görünüyor. Sonrasında da Nuri gelince tahin döküp yer. Soğuk mu yeniyor, sıcak mı onu da bilmiyorum ama tatlıların geneli soğuk yeniyor. Bunun da soğuması lazım.